Güzel haberlerle geldim yani size. Arkadaşlar Enes Batur kanalı silmiş onu gördüm de. Abi bak ben biz burada bir şeyler söylüyoruz ediyoruz. Yok Enes Batur bize kavga etti yok bunu yaptık falan diyoruz ama bence artık o adamın ciddi anlamda ve ailesinin artık bir şey yapması gerektiğini düşünüyorum. Normal gibi durmuyor bence bilmiyorum yani. Biz burada eğleniyoruz ediyoruz ama bu işin sonu iyi değil yani hocam. Valla bir bir yani bir yardım ya bir şekilde abi eğer bu tabii ki de bize düşmez ama belki de yapıyorlardır bilmiyoruz tabi onu da şimdi böyle konuşmak buradan konuşmak da biraz kolay gözüküyor ama bizim gördüğümüz tarafla hiç hiç açıcı durmuyor ya baba sen niye sildin ya bu kanalı bu kanalı niye sildin ki sen ya şuraya bak. Bitti valla gitti. Valla gitti ya. Valla gitti abi adam. Emeği harbi ya emeği falan boş verenim hadi bir şeye de. Böyle oraya bir baktığın zaman bir böyle tebessüm edersin ya eskileri dönersin ya. Bir anladın mı? Belki iyi gelir yani bir yerde. Çünkü orada bir ömür gibi bir şey atıyor arkadaşlar. Adam kaç 15 14 yaşından beri yapıyor bu işi ya. Ben açık söyleyeyim ben girer bakarım yani kanalımda ne yapmışım ne etmişim. Bu zamanlar böyle geçmiş, şöyle olmuş, böyle olmuş. Güzel bir şeyler hatırlatır bana, anıları canlandırır yani anladınız mı? Allah bilemiyorum. Allah bilemiyorum artık. Bu işin sonu bir yaz, devirime gidiyor artık. Ne oluyor bilmiyorum hocam. Abi Fehmi'nin attığı yeni videoya bak acil. Ya ben onun haber yapıldığını düşünüyorum o öyle bir şey değil ki ama. Onu bir haber yapmışlar. Aylık 2-3 milyon para kazanamaz abi. Kanal. Aktif olmayınca öyle şey gibi olmuyor. bir biraz götten sıkma haber ben size söyleyeyim. Kazanıyordur bu arada. Ama 2-3 milyon kazanmıyordur yani. 2-3 milyon ne oğlum? Aktif kanal 2-3 milyon YouTube'da belki kazanmıyordur birisi ya. Adam akıllı. TR'de yani öyle söyleyeyim. Öyle bir şey yok. Kazanıyordur ama 2-3 milyon değildir hocam. O zaman bugün mi? Bugün bir o zaman. Bir dedikodu zamanı. Bugün bir YouTuber'ların gelirlerine bakalım hocam. Bir bakalım bugün.